Selamun aleyküm arkadaşlar.
Bu yine
YouTube. Selamun aleyküm. Arkadaşlar bugün ekiple Business Tour oynuyoruz. Monopoly'nin bir değişiği. Ekip sağlam arkadaşlar. Oyun güzel ve zevkli bir oyun. İlk bakışta oyuna mesela ben ön yargıyla yaklaşmıştım. Bu nasıl oyun, çocuk oyunu falan dedim. Dün girdik, sabahlar oynadık oyunu. Acayip sardı yani. Bugün de biraz hasta hasta size video çekiyorum. Zarımı atayım da. Oyunu biraz izleyin, zaten nasıl olduğunu anlayacaksınız. Tamam mı? Ev falan diyorsun. Zaten almatını bilenler biliyor zaten. Biraz izleyin, anlayacaksınız mantığını zaten. Hadi bakayım. Başla.
Aleykümselam abi.
Başlayın hadi.
Arkadaşlar yanımızda çok şanslı bir tane arkadaşımız var.
Kim?
Yağız ismi.
Yağızcılı değil mi abi? Çok şanslı ya çocuk.
Ya yürü gidin ya. Dün abi evsiz kaldım evsiz.
Ya bırak. Ağlama tamam.
Ya siktir git ne şans abi para ödedik daha başta
<laughs> Aa. <laughs> Ver lan. <laughs> Bak paramı ver lan. <laughs>
Konuşma.
Venedik. Venedik bende.
Bak tamam.
Pekin. Adam Pekin'e, o kim? Sarı kim? Zombu.
Ben.
Vay Çinli vay. Mu? Fazla yaklaşma lan, sende koronavirüs vardır, öte gidin. Pekin nereydi lan? Çin miydi?
Çin, Kore'de mi Çin'de mi bilmiyorum ki ben de.
Pekin. Pekin Çin'de la.
Bak işte.
Zar Mikail K.
O kadar ki IQ seviyemiz düşük arkadaşlar. <laughs> İdare edin. Hamburg. Oo severiz. Nine nine.
Hamburg Almanya'ya bağlı ha.
Yok la, şeye bağlı. Hamburg kendi başına bir ülke.
Aha Milan geldi. İyi iyi.
Evet. Bunu yiyen Yasin.
Hadi lan Almanya'ya bağlı.
Abi yemin ederim. Bak eğer burada Mikail abi gelirse buradan 6 F4 çeker çıkarım.
O Hamburg güzel.
Bak Mikail abiye gidersin.
Yok çıkamazsın.
Ha, lan.
Berlin'e gitti. Gel buraya.
Neyse biraz Almanca
Berlin. Berlin ister. Abiler ben.
Ben şimdi bu kadar evin içinde boş tutturabilecek miyim?
Gel. O asit boş tutturdu.
Tutturdum.
Roma'yı tutturdu o da ya.
Roma'yı. <chuckles>
Ne oluyor lan? Kilise sesleri geliyor. Çan çalıyor. Alpay ne yapıyorsun kardeşim? Seni Müslümanlığa davet ediyorum.
<laughs>
Oo Londra. Severiz baba gel. Şöyle bir ikili bir ev dikeyim buraya ya.
Anasının gözü kaç lira para baydı şimdi.
Oğlum Londra'ya gelip de bak burayı satın almaya çalışmayın, içinizden geçerim ha.
Ha.
He, Berlin'e otur bakayım.
Oh.
180K. Bayli Azat. <laughs>
Alayım mı lan yerini?
Alma, alma,
Almıyorum.
Çök lan oğlum orayı para eder.
alma abi, alma.
Al orayı. Almadı culluk.
Almadım lan.
Culluk almadı ya. New York'a gitti.
Oğlum adamın bir tane yeri var la.
Oğlum ya iyi yere kapak attım. Ben şu Chicago nereye ya? Chicago nerenin başkenti?
Ha.
Dubai'yi aldım gene ya. Oğlum Dubai nasıl? Ne diyor? Kira oyuncunun sahip olduğu tatil yerlerine bağlıdır.
Abi Chicago Amerika'da bir yerde olmaz.
Ha,
Güzel güzel güzel.
Tatil yeri tatil.
Hadi bakayım.
anladım ki.
Dubai. Come to Dubai. Habibi. Oo dünya turu çok güzel.
Çok güzel. Dünya turunda arkadaşlar istediğim yere gidebiliyorum bir sonraki turda.
Ah, şans geldi iyi.
Abi sakın bak o benim yere gitme Mikail abi, sakın o benim yere gitme.
Hadi lan. Dünya Şampiyonlar Ligi'ne gidin. Oo, nereye gidiyorsun? Nereye gitti lan bu? Oo, bak arkadaşlar bak şu start düğmesini gördüğünüz zaman bir dakika ben kendimi şöyle bir üste alayım.
Ya, Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor.
Heh, tamam şimdi oldu.
Tokyo geldi lan adam.
Ya
<laughs>
Evet.
oğlum kime Tokyo geldi ya? Senin ağzına tüküreceğim, orayı seçecektim ben ya.
Oğlum önceki tur istiyordu aldı çocuk işte.
New York, o oturdum. Kanka Tokyo en pahalı yer.
Oha ya.
Bak arkadaşlar ucuzdan başlıyor pahalıya kadar. En pahalı Tokyo. Ondan sonra Osaka.
Tokyo'yla Osaka.
Osaka onun bir altı. Ben şimdi Osaka'ya gittim. Osaka'ya 3 katlı bir ev diktim şu an. Orayı villa yaparsam kimse yıkamıyor.
Abi o nasıl 3 katlı ev Allah aşkına ya.
Çift attım. Çift attığım için tekrar atıyorum. Madrid kimin lan?
Benim. <chuckles>
Devralayım mı? Almayayım ya. Madrid bir boka yaramaz. Bak görüyorsunuz mu? En pahalı yer Tokyo, Osaka böyle aşağı doğru gidiyor.
Aha.
En ucuzları bu en başta başlayanlar.
Nice geldi lan.
Kim o? Nice nereye?
Tatil yapıyorum kanka. <chuckles>
<laughs>
Çift attı o kim?
Kanka.
Yok çift atmadı. O Hong Kong'u da aldı culluk. Evet ben buradan kendi yerime de sarılar benim. Yok sarılar Zombu'nun.
Yok yeşilsin sen yeşil.
Yeşiller benim. Pembeler pembişin.
Al.
Vergi. Oo. Evet arkadaşlar oyunda Türkiye'de mevcut. Nerede olduğunu zaten aramanıza gerek yok.
<chuckles>
Biraz detaylı bakarsanız görürsünüz.
Ben Türkiye'de yaşıyorum oğlum şu anda.
Ne? Kıbrıs.
Abi Türkiye'de yaşamak nasıl bir duygu?
Kıbrıs'ı alayım mı ya? Aldım ya. Kıbrıs'ı alayım ya. Kıbrıs. Yavru vatan. Severiz abi. Hadi bakayım. Sıradaki.
Tokyo'ya geldim. Allah belanı vermesin seni ya.
Oo sıçtın ya 400K. <laughs>
Yaz. Sen benim o culluğun başına oturacaksın.
YouTube'daki arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın.
Alayım mı? Alayım mı?
Bak yayınlarda gelebilirsiniz.
Mikail abi alayım mı? Mikail abi alayım mı?
Bir dakika la dur.
Ha? Mikail abi.
Twitch adresimize gelebilirsiniz arkadaşlar. Bak size hasta hasta video çekmeye çalışıyorum. Yataktan kalktım geldim video çekiyorum oğlum bak.
Mikail aldı yerini la.
Öyle biraz ajitasyon yapayım da. Ben nereye aldım la? Bana nereye geldi?
Kanka senin Londra'yı aldı adam. <chuckles>
Nasıl?
Londra nasıl Londra ya? Kim aldı? Abi Londra'yı kim alıyor ya? Senin ağzına tüküreceğim bak ha. Ya siktir git ya. He, ver parayı.
Yani
Sıç. Sat bakayım Londra'yı.
Parası da yok ki.
Ha siktir ya.
<chuckles>
Hong Kong'u sattı ya. Abi ben şu Chicago, Las Vegas, Paris, Lyon oraları bir almam lazım.
Yazın para kalmadı.
Zarat. Zarat bir daha gel şu şeye gel.
Bismillah.
Yağız gene çok zenginsin ya.
Ananı bacını.
Ah.
Ee, Abi Yağız iyi yerler aldı ya. Ya sağlam yerlere kapak attı. O kim? Grada. Grada bir şey yaramaz. En kötü yer Grada.
Kanada, Kanada yarar ya.
O Sydney. O 10 numara. Buraya direkt en pahalı evimizi dikiyoruz arkadaşlar.
İyi iyi.
3 katlı. Apartman dikiyoruz.
Çüş.
Ya. Aynen.
720K. Oyundaki en yüksek ev benim şu an. 2 kat.
Kendi yerime geldi kanka, yapacak bir şey yok.
Kendi yerine geldi. Kim o? Bir daha atacak, bir daha atacak. Çift attı. Çift atarsan bir daha atıyorsun.
Aha. Milan'a geldi.
Yine kendi yerine gitti. Milan'ı yükseltecek.
<laughs>
Bakayım sıradaki.
Yaz.
Hamburg. Hamburg otur bakayım 170K.
Ya keşke Londra'yı almayaydım
Yağız
Oy bana geliyor değil mi o para?
mübarek ya.
Oo bana geliyor.
<laughs>
Güzel güzel güzel. Londra'yı aldın. Senin içinden geçerim.
sen sen Tokyo'yu almasaydın daha karlıydı bu arada.
Ya abi Las Vegas'a gitti ama alamıyor. Culluğun parası yok. Çok güzel. Hamburg otur bakayım. <laughs> 170K. Güzel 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 paralar geliyor. Ev sahibiyiz kardeş. Zarat. Gel. Oo Sydney'e geldin. Alpay.
Kanka sen sıçtın abi.
Ay anasını satayım <laughs> ben böyle iş.
Alpay güm güm.
Bu mülk.
Hadi lan oradan New York'a gittik ya. Hadi lan.
Oh.
Devralayım mı lan? Devral lan burayı. New York. <laughs>
Oğlum adama 1 milyon para mı verdin?
Verdim baba. Veririz değer. New York değer. Bir de 150 bin üstüne çak.
Oğlum benden aldı zaten o parayı. Sanki kendi parası değil ki. 700 verdim. Bir de şuradan 170 verdim.
Aynen. <laughs>
Kaç yaptı? 1 milyon yaptı zaten anasını satayım.
Güzel. O Dubai 2 mi?
Aynen abi.
25K verdi adam ya. Oğlum bir yanında dursaydı var ya.
700
Oradan daha güzel paralar gelecekti bana.
Osaka'na sıçayım senin.
Kim? Osaka. Oo çok güzel. Oğlum benim iyi yerlerim varmış lan. Ben daha yeni farkına vardım.
Aynen.
Vergi.
Aynen abi.
Al işte ben ya
Türkiye. Türkiye cennet. <laughs>
Altay bir tık zortladı.
Paris.
Allah'ım
Uy Paris. Al baba Paris al. Kimse alamaz Paris bu saatten sonra. Alabilen varsa gelsin alsın.
Nasıl alamaz?
Hadi lan. Yasin. Yasin. Yasin alabiliyor mu?
Alırdım da bir almıyorum.
Alamıyorsun. Alamıyorsun. Alabilsen alırdın. <laughs> Alamıyorsun.
Vardı oğlum, 1 milyonum var ya.
Buraya ne kadar? 1 milyon 40'a satılıyor. Seninki 35.
Zombi abi para lazım mı Zombi abi? Buyur.
lazım.
Zombi iflaslarda zombinin yeri de yok.
Al.
Baksana bir Roma'sı var sadece. Şey, Dubai, Roma, Pekin. <laughs>
Oğlum bu tur zaten 4 tane yere geldim. 4'ü de senin, 3'ü senin yerinde. Biri de vergi.
Çok güzel.
4'üne de borçlu çıktım yani. Başka bir işe yaramadım.
Kayıp ada. Kaybol.
Sıçtır.
Aa Sevilla. Sevilla'yı kim alıyor? Alpay Sevilla'yı dikti.
Sevilay alırsa iyi olur bu arada.
İyi olmaz ya Sevilla.
Benim verdiğim parayla aldın abi.
Beni de alamaz.
Zombi yine zar atıyor. Oo Hong Kong'u da aldı. Zombi dikiyorsun ha yan yana kardeşim.
Ha, param bitti zaten anasını satayım.
Zarat baba. Asiktir Madrid. Madrid kimin de?
Benim lan.
90k. Alayım mı lan Madrid'i? Almıyorum, git lan Madrid değmez. Ben genelde şu pahalı yerleri almaya çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden bu ucuz yerleri almıyorum. 90k önemli değil, geçerken araç veririz o. Şimdi onlar ileri... Bak bu turu tamamlayamayacaksınız bak çoğu. Taklaya gelecek.
Ben tamamlayamayacağım zaten. Battım şu an. Bitti param.
Aa, Milan.
150K verdi adam bana.
<laughs> 450k. Oğlum ben oraya gel.
Bir tur bak son bir buçuk tur içinde 1,5 milyon verdim.
Oo kendi yerim. Kendi yerim. Çok güzel.
Bunlar da sürekli kendi yerine gelsin. Bana verdin iyi.
Hadi lan. Oğlum nasıl para yok ya?
Eyvallah.
Oğlum 450k var. Bunu yükseltemiyor mu?
Ah kanka bana geldi mi şimdi?
Ya Yasin ya.
Ah.
Abi 450k ile ben o Roma'yı nasıl geliştiremedim ya? Aa, oğlum sarı şeyinmiş lan, Alpay'ınmış.
O orası benim. Benim orası. Allah şükür ya. Bayağı para kazandım.
Öde anasını ya.
Kim o? Yağız parayı verdi, 200k verdi.
Hop.
Odada adadan çıktı.
Oğlum
O da
Oo kendi
salak mısın?
Berlin'e geldi.
Şu anda şu anda çıkmak kadar saçma bir şey yok.
yerine gitti ya.
Kaç tane yer kalmış ki? 3 tane yer kalmış zaten. Sanki oralara denk geleceksin de. Bir de 200K veriyorsun.
Aa Şampiyonlar Ligi'ne geldin lan.
Çok param varmış.
Alpay nereyi seçeceksin? Hong Kong'u mu seçiyorsun? Nereyi? Aa, ben sen yerine Roma'yı seçerdim.
Hayırlısı.
Dubai tamam iyi, ucuz haraç veririz. Chicago gelse var ya çok güzel olacak. Chicago, Las Vegas, Lyon. Çok güzel yerler buralar.
Diyon geldi.
Lyon geldi, ananı avradını bakayım. İçerisinde para var, alır orayı o. O çok kötü oldu işte. O çok kötü oldu. Bakayım 510k. Gelen direkt 510k'yı bayılacak. Las Vegas kim o ya?
Biraz
Yaz abi ya. Ballısın ya.
Aynen abi.
Ballısın ya.
Yağız'la eşit paramız var lan. Ama bak şimdi benim param bitecek.
Alpay da gitti oraya çöktü.
İyi iyi. Bu turda kurtardık.
Bakayım bana, ben oturdum herhalde. O dünya turu çok güzel. Çok işte buna çok sevindim. Ama siz oradan geçerken şu Osaka'ya bir uğrayın ya. Ya Paris Osaka yapın ya.
Ah.
Ha siktir Yasin kaçtı.
<laughs>
Yasin hele bir Osaka'yı alayım canım sana.
Vergi.
Yürü.
Vergi oturduk ya.
Türkiye. Türkiye.
Evet, Türkiye mutlu mutlu, ben mutlu Türkiye. Evet.
Sat yavrum malı mülkü.
Neyi satayım arkadaşım? Neyi bu mu? Al.
Nereyi sattın? Orayı sattın.
Gitti evet.
Hadi Alpay sen de boşalan yere hemen çak kardeşim. O Tokyo Alpay.
Aynen öyle tabii.
Nane iyiydin kardeşim.
<laughs> Alpay da satıyor.
Bütün bütün her yerimi satsam ne diyor
<laughs> Oğlum ya azar verdin ya. 400k.
Kanka zarar edersin
bu?
Kanka oto
manyak.
Şu an setçi.
satış da direkt ucuzları satıyor.
Kaç para lazım ki bana anasının gözü ya. Şurayı sat. Nasıl işaretleyemiyor muyum ya? Nasıl işaretleyeceğim?
Oto satış de, oto satış de.
İşaretleyeceğim ben.
Tamam işaretle.
Bu ikisini sat gitsin ya.
O gitti, Roma gitti. Roma yıkıldı arkadaşlar.
Oh. Teşekkürler Alpay abi ya.
Gel baba. En güzel yeri seçelim. Yürü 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 yürü.
E sana Las Vegas vermeyeceğim ki ben.
Parası yok.
Buraya güzel bir şöyle iki katlı bir daire dikelim biz. 510K. Oo zarat diyor.
Ha,
Sıçtık herhalde. Çark.
hadi be abi Tokyo.
Çark geldi. Dünya turu. Dünya turu meydanına git diyor. Ne diyor?
Git meydanına.
Heh tamam, çok güzel. Bu sefer de dünya turuna geldik. Çok güzel oldu bu. Bu çok güzel oldu. İstediğim yere gidebiliyorum.
Kanka Şangay geldi. Ben alırım Şangay'ı ya.
Oo Şangay alınmaz mı ya? Alpay batışlarda arkadaşlar.
Bismillah. Ananı
Madrid.
Ah!
Oğlum Madrid 90K bir şey değil ya. Yazarlar Madrid'i.
almıyorum bakayım. Almıyorum.
Nereye alacaksın?
Evet, batıyorum şimdi.
<laughs> Vermeyeyim.
Al işte ya.
Nereye? Şangay geldi anana uğradığını. <laughs> Alpay ne oldu?
Oğlum Alpay nereye gitse zararlı şu anda.
Ben nereye gitsem? Buraya gideyim ya ben. Oy Roma'yı da aldık. Çok güzel oldu bu. Az siktir yine zar atıyorum bu sefer. Sydney. Benim mekan mı lan bura?
Ha.
Allah Allah ben buraya hangi yer aldım oğlum? Ben niye aldım bu?
Oğlum 700 700K verdim ya sana, niye aldım diyor ya.
<laughs>
Dünya şampiyonlarının yapılacağı bir yer seç diyor.
Pembe. Nere var? Ya senden en yüksek Lyon var anasını. 2 milyon.
2 milyon ne ya?
Oo 2 milyon oldu. Çok kötü.
Oyun Yasin abi bak vallahi söveceğim ya.
Aa. <laughs> Ne oldu lan yaz?
Abi hep şey, Yasin abi ödüyorum ya.
Londra. Kim o? Alpay. <laughs>
<laughs>
Ben ya hala ben batmadığıma dua ediyorum daha nasıl batmadım acaba?
Alpay'ın parası yok ki alsın orayı.
O da ilginç.
Aa ben yine kendi yerime gittim.
Bir şekilde dolanıyor.
Ama yükseltemiyorum ya. Kendi yerime gittim ama. Siz bu turu tamamlayamayacaksınız bence.
Kako kimin lan?
Aa gel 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 Chicago'ya gel. Alabilir mi? Yok.
Alamam.
Berlin. Ya o kadar yer var, kendi yerine mi gittin lan dümbük?
E abi bu da şans biliyor musun?
Hadi Alpay. Alpay battın.
<laughs> Osaka.
<laughs>
Of of oğlum
Alpay hep bana veriyor paralar lan. Gitti lan. Sevilla'dan Pekin'e gitti. Alpay'ın yeri kaldı mı? Bir tane şey Hong Kong'u var.
Bir tane kaldı.
<laughs>
O da gidecek birazdan, iyi izle.
Ya bir daha bir zar daha atıyorum bir de, Allah'ım sen sabır.
O Sevilla geldi, tamam.
Ha.
Oraya bir küçük bir oda dik ya.
Hiçbir şey dikemem ya. Param.
Bir bayrak dik.
bayrak dikti.
Bu tur batacağım zaten.
Ben de batacağım herhalde, bir sağlam bir yer gelirse. O Gevila ne? Granada geldi.
Ben 1 milyon.
Ne abi Gevilla.
<laughs> Gevila ne amına. Buraya da dikelim abi. Paramız var zaten, yeri paralar. Şimdi onlar o turu tamamlayana kadar yine para gelecek bana. Seyret bak.
Tokyo ne olur?
Osaka kimin amına koyayım ya?
Oo Osaka gel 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 gel. Yine geliyor para.
Benim yerime oturan yok ya, ne kadar fark.
Paralar geliyor sıkı. O Las Vegas. Kendi yerine gitti ya. Kendi yerine gitti ipne ya. Las Vegas da büyüttü. Alpay ne yaptın? Sen git bir şeye, Roma'ya. Şangay'a gitti.
Aa,
Hop oturdun.
Şangay.
<laughs> Alpay battı batacak. Aa, Bali geldi lan.
yok yok, ben
Güzel.
Kanka Yağız da sıçıyor bu arada.
Yağız da mı gidiyor? Ya, yok oğlum yok.
Yağız da sıçıyor.
Ya 1 2 Yağız'ın sağlam yerlerde ev var lan. Yağız toparlar. O kim lan?
Kayıp adaya gitmek istiyorum.
Kayıp adaya giden kim? Abi o adam çok şanslı bak.
Ben. Ben git.
Ananı
Lyon 2 milyon. <laughs> 2.
her yeri sağ 10 saniye önce diyordu güzel yerleri var diyordum ki.
Hiç sorma.
<laughs> Artık yok.
Her yeri gitti. Yağız Londra'yı sat bakayım.
Londra'yı niye satıyorum ya?
Tokyo'yu sat, Tokyo'yu.
Sat o zaman.
Bak Tokyo'yu aldın daha bir beş bir kuruş kâr ettin mi? Kimse geldi mi oraya? Gelmedi diye hatırlıyorum.
Amına koyayım, bütün adalarımı mı satacağım ben?
<laughs>
Ben dedim anca eder.
Asiktir. Abi hiçbir yerim kalmadı.
Oy. Hepsini gitti. Hiçbir yerin kalmadı mı?
Yok.
<laughs>
<laughs>
Az önce seviliydi çocuk ya.
Al.
Alpay sen mi? Roma'da seni bir al. <laughs>
Alpay da sıçtı.
Alpay'ın ne? Hong Kong'u da sattı. <laughs> Sevilla da gitti, Hong Kong'da gitti. Vay anasını avradım.
Mikail abi kapat kapat videoyu kapat abi, yeniden başla. Kapat. Kapat kapat vallahi kapat.
Yo, öyle bir şey yok.
Kapat kapat.
Kıbrıs. Kıbrıs benim memleket, severiz.
Ama ben başlarım oyundan şimdi ha. Aldığım yer geri gitti anasını.
Ne oldu lan? Ne oldu ağlama oğlum. O iki kat kim? Yasin. Oğlum ev yıkmaya gelirse beni yıkma bak. Şehrinizi satın ama he, tamam. O bir şey değil.
Oğlum benim iki tane
Lyon'a yapacak.
Nereye koruyorsun? Lyon'u mu?
dünya turu geldi.
Dünya turu geldi Yasin'e ya.
Bismillah.
Sevilla.
Kanka sıçtım bu arada, ben sana söyleyeyim.
Nereye alayım Yasin?
Kanka ben alacağım yeri mekanım biliyorum, merak etme.
Dur bir dakika bakayım. Şurada alabileceğin yer mekan belli zaten ya.
Şimdi bakalım.
Ben kim? Aa, Alpay.
Şans.
Ev yapmaya gelirse şu şeyi yık lan. Gerçi orayı kolladan anasını satayım. Ah siktir, kayıp adadan kaçış.
Kayıp. Şu anda kayıp adaya giresim geldi.
En gerek şey geldi bu arada.
Chicago benim memleketi, severiz.
Adam hep kendi yeri geliyor la.
Güzel güzel güzel. İyi şanslı gidiyorum lan.
Bir de bana diyor şanslısın.
Hadi be. Oğlum benim bir sürü yerde yerim var da bir şu 2 milyon oturursam çok kötü olur. <laughs> Nereye gitti? Londra'yı aldı ya. O kötü oldu işte. Londra'yı ben alabilsem var ya çok güzel olacaktı. Hadi Zarat gel gel Chicago'ya gel. Asiktir. Kendi yerine gitti ya.
Osaka'ya geldim, bir şey olmaz.
Osaka gel bakayım gel gel. Para bayılım lan. Oğlum şu zombiye de biraz şey yapın ya.
Oğlum ben ilk geldiğim yerde batacağım büyük ihtimalle. O yüzden çok dert etme.
Bismillahirrahmanirrahim.
Boş yerlere gelirsem bakayım.
Demeye
Alpay senin var ya kayıp adada biraz kalman lazım.
Paris. Oğlum bu yerim yok ki. Kayıp adada 40 yıl kalsam gene kurtarmaz.
Paris. Kim? Bana geldi para.
Alpay abi yapma.
Oo yine kendi yerim lan. Otel yap burayı baba.
Alpay abi gitme.
Bak şimdi arkadaşlar Alpay'ı eledik. Alpay'ı eledik sayılır bu saatten sonra.
Ben daha aynen bundan sonra zaten kurtarabilirsem.
Alpay abi gitme, beni bırakma.
Kurtarabilirse çok mükemmel olur da. Ama hiç de belli olmaz. Biri çökerse onun boşalan yerlerine çökme ihtimalim var. Yasin o kadar yer var, gidiyor kendi yerine gidiyor ya. Yasin'in parası çoğaldı lan. Oğlum hep Yasin'e kazandırıyorsunuz ha bu aralar.
Oğlum ben hep sana verdim bütün varımı yoğumu.
<laughs> Hiç sorma lan.
Nasıl?
Niye öyle oldu?
Yağız da sana iki sana dur lan sana değil de o Yasin'e verdi pardon.
2 milyon Yasin'e verdi.
Bu arada 2 milyon iyi verdi lan ha.
O kayıp ada. Tamam ben kayıp adada biraz takılayım ya. <laughs> Siz takılın dönün gelin. <laughs>
Roma kimin yeri lan?
Allah.
Benim gel gel bayılın para bayılın. Alabiliyor musun lan bayı?
Almayacağım lan.
Al al. Al al.
Almayacağım oğlum, inat ettim.
Para lazım bana, al.
Ha, Sydney'e gidersen ben battım mı şimdi?
Almam.
Sydney'e gittin sen battın Yaz. Oo ya çak. Ya yık lan şeyi.
Ya benim şehrim yok ki, neyi vereyim?
Bir ücretsiz olarak verin. <laughs> Nereye verdin lan?
Ah,
Yaz nereye verdin?
Sevilla'yı verdi nereye verdi?
Sevilay'ı kim? Oğlum Yasin'e niye verin? Alpay'a versene. Oğlum sen salak mısın?
Aa kanka Alpay da sıçtı.
yok.
Alpay'a verseydin oğlum ya.
Versem abi.
Bak verseydin adam bir iflas etmemişti şu an.
Abi.
Ben battım şu an.
Alpay abi.
Oğlum Alpay'a vermedin. Niye vermedin Alpay'a?
Rakip ayırıyor rakip.
Alpay abi çok seviyorum olmadı.
Londra. Kendi yerine gitti ya adam.
Çünkü bak şimdi ben de şimdi Lyon'a gideceğim, ben de kaybedeceğim. Gördün mü?
Çarka gitti yine.
Ben
Oğlum çok.
Adam çarktan çarka gidiyor ya.
50 bin kaybettin ne?
50 bin kaybettiniz ne demek? Herkes ceza mıydı şimdi? Ya, yoksa tek ağız mı? Ben takılayım buralarda, siz dolaşın.
Tek ben.
Ben bekleyeyim.
Kanka ben dolaşırım, sıkıntı yok.
Sen dolaş Yasin, orada bir New York alalım sen. Az siktir, Las Vegas gitti ya.
Ah, Las Vegas geldi.
Çok kötü oldu. O Las Vegas'ı ben alsam var ya vurgun yapacaktım.
Ha.
İzleyin abi bak nasıl böyle güzel yere gidiyor.
Alpay çok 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 beleşe gittin Alpay'la.
Tokyo mu?
Oğlum ben daha yeni öğreniyorum. İki tur mu attım, üç tur mu attım ne bilmiyorum ki oyunu.
Yeni öğrenme değil. Çok şanssız. Bak ya sana eğer o son şeyi verseydi çok iyiydi işin.
Verse de bir işe yaramazdı ya.
Yok, iflas etmeyecektin.
Satacaktım. Gene hiçbir yerim kalmayacaktı.
Ananı sikeyim, vergi
Heh,
İki tur daha fazla
geldi.
yürü otur bakayım.
yaşayacaktım ben.
Otur bakayım. Ne kadar vergi verdin lan?
438K.
Az verdin.
Yok e benim ama abi sen de ne?
Bağlı nere amına koyayım?
Bilmiyorum.
Balı. Gel bakayım, balı da bir yerli kabayı sen.
Bir şey olmaz kanka, bayılayım.
<laughs>
Sen şimdi bir Londra'ya ver alırsan.
E şimdi ben bir yere gitsem
Ya seni Roma'ya alalım kardeşim.
tamam abi hadi al geliyorum.
Pekin'e gitti ya ipne.
Gelme.
Oğlum bu çocuk çok şanslı, yemin ediyorum çok şanslı.
Harbi çok şanslı ya. Acayip ballı ya. Sarat baba.
Ballı ballı. Yengeniz heyecanlı.
Dubai. Al baba, Dubai'yi satın alalım. Vurgun yaptık.
Yap.
3 tane ada bende şu an.
Adalar 100K oldu bu arada.
Vurgun nasıl yapılıyor vurgun?
Adalar 100k. Kanka
Ah, kayıp odadayım.
Ben onu hala anlamadım.
3 tane misal 4 tane adayı satın alırsan oyun direkt bitiyor.
Kayıp odadayım.
Başka?
Kayıp odadayım ben.
Misal yan yana 3 tane evi dizersen evlerin o iki, oğlum ikisi de oraya gitti.
Mikail K. Bu arada tek başına sen oyun.
Bu nasıl bir saçma bir şey ya?
<laughs>
Bu kimi? 25k. Al. Siz takılın orada, ben tamam ben dolaşırım buraları. Kendi evlerimi yükselteyim biraz. Çabuk atın lan.
Ya ama ben şimdi şanssızım. Hani şimdi iki gelir ya. Ha,
Hadi Mikail K.
bir tok.
Sevilla. Kimin ora?
Benim ora.
Almayacağım. Bu fakir yerleri almıyorum. Geç. Fakir yerleri satın almıyorum kesinlikle. Kanka yan yana evleri dizersen ya evlerin fiyatları yükseliyor. Misal şu ben iki misal Las Vegas, Chicago falan var ya, şu pembe de benim ev olsaydı bu evlerin fiyatları direkt 1 milyona çıkacaktı.
Hı hı. Hmm.
Asiktir. 450k. Şangay. Bak bir de bu bayraklı yerler var ya, bayraklı yerlerin şeyleri misal Fiyatlar daha yüksek oluyor bir tık daha. Bayraklı yerler.
Ya Mikail abi sen bir tur daha gitti.
Hadi oğlum ben giderim, sıkıntı yok.
Adam otel yaptı oğlum.
Ben otellerimi dikiyorum oğlum yavaş yavaş.
Beleş ya. Şans şans. Şans şans.
Dubai otur bakayım 100K.
Dubai kimin sen?
Ya ben battım ki şimdi.
Misal 2 tane adam varsa 50K. 3 tane adam varsa 100K. 4 tane adam varsa zaten direkt oyun bitiyor.
Kanka o da adanın birisi bende la.
Adanın birisi Yasin'de işte, adaları satın alamıyorsun.
Şampiyonlar Ligi bende.
Kendi satması lazım anca. Yoksa gidip satın alamıyorsun adayı.
Adam gitti nereye yaptı amına.
Nereyi? Pekin'i mi yaptın lan salak? Gerçi başka yeri yok ki.
Kokuyosu var.
Sydney. Oo benim mekan.
Ya,
Sydney. Sydney'e gelen sıçtı arkadaşlar. 1 milyon. <laughs>
ya ama sizin ben şansınız abi. Gerçekten şansınız.
Las Vegas. Kim o? Yasin. Oğlum Yasin o kadar yer var. Gittin Las Vegas nasıl tutturdun lan?
Ve ben battım ki şimdi. Şu arada nereye gidebilirim?
Kanka bu arada Mikail'le ben oynuyorum.
Hadi. Yok oğlum yok.
Al işte.
Birimiz batabiliriz. Kim o? Yağız mı? Yağız gel bakayım Chicago.
Yağız GG.
Oo Yağız GG'sin oğlum. Pekin'i satsan yine kurtaramazsın herhalde. Gerçi Tokyo'su da var.
Ananı
Aa Tokyo'su da var. Yetti mi para?
Parası yok ki.
iflas ettirdi oyun beni ya.
İflas. Yat aşağı. Evet Yasin'le 2 ve 2 kaldık. Şey 1 ve 1.
Ben yapacağım şimdi.
Asiktir ben Türkiye.
Alpay abi gel Valorant oynayalım.
<laughs> Allah.
Osaka ne lan?
Osaka gel bakayım.
Valorant mı? On birazdan biter ya. Biri kazanır elbet.
Aynen gel bakayım. Pekin.
Ben alttan Dying Light oynuyorum gerçi de.
Kayıngırat ne?
Dying Light mı oynuyor?
Ha.
Bir yayın aç da bakayım.
Evet bakayım. Şimdi kim kazanacak?
Dur.
Yasin.
Hı.
Güveniyor mu kendine?
Bana benlik sıkıntı yok. Hadi gola.
Ben alacağım gibi geliyor bana.
Yerim var oğlum, paran da var, yaparsın bu arada.
Gel hadi. Öyle Hong Kong'u da aldı. Allah'tan o Pekin'i falan almışım yok.
Bak bakayım doğru ekran mı?
Yoksa vurgun vurgun vurdu.
Tek başına Dying Light sıkıcı değil mi ya?
Dubai. O.
Oğlum ilk kez oynuyorum. Görevi var, şeyi var. Nasıl oynandığını da bilmiyorum ki zaten.
Evet.
Bu arada gayet de eğlenceli.
Kıbrıs. Kıbrıs. Hadi bakayım. Yardır.
Ben oraya nasıl çıkacağım mesela?
Bu ne oğlum 25K. Yasin. Geç de gel bakayım geçebiliyorsan. Gel bakayım. Gel gel gel. 786K. Sat bakayım bir yeri.
Aynen abi 786K.
786K oğlum işte ha. New York.
Aynen.
Satıyor. Nereye git?
Abi orada 84 yazmaz.
784'müş lan. Tamam oğlum 2K'da vergi alalım üstüne, bir şey olmaz. Oo Tokyo geldi baba. Tokyo'ya 1 milyon bastım direkt. Gel Yasin. Vurgunu vurdum. 1 milyon oldu kanka. Pekin çok güzel.
Bu çok zor değil mi ya bunu yapması?
Ya çok iyi yerleri geliyor ya.
Yasin gel bakayım, gel gel gel.
Yani biraz alışıyorsun
Aa, yapamadım.
Gel o Tokyo, Osaka.
sonra.
Ha siktir lan, o kadar yeri nasıl atladın geldin ya.
Lan. Ha açıldı.
Roma çok güzel, çok güzel.
Adama hep kendi yerleri geliyor lan.
<laughs> Gel gel gel. Oğlum bak bu oyun bir anda bir kaybettiğin zaman o kayıp adaya girer, bu çıkmaz. Berlin çok güzel.
Adam üçüncü vurgunu yaparsa bitti bu arada.
Üçüncü vurgun Yasin. Bitti mi?
Yok.
Bunun içine mi gireceğim lan?
Bir sıra vurgun yapmaya yakın diyor.
Yani şu Sevilla'yı da alırsa bittim bu arada.
Hangisi Sevilla'yı alamıyoruz oğlum. Sevilla değil.
Bu Dying Light kaç 2 mi?
Çark. Çark geldi.
1-1.
%50 indirim çok güzel. Hadi. Hadi Jelibon. Sen nere? Oğlum sen niye çıkmıyorsun orada yatalak oldun?
Yok oğlum çıkmam.
New York çok güzel. Biz erkek gibi oynuyoruz kardeşim oradan. Adam girip çıkmıyor ya. Ha siktir. Oğlum 1 milyon vergi nedir ya?
Abi adamı daha ne yapıyorsun?
Ne yapacağım?
Öldürdün tamam tamam.
Ölmedi lan, çok kişi geldi kaç.
Kıbrıs ne amına koyayım?
Kıbrıs. 100K. <laughs>
Adamın abi ama ciğerlerini söktün ya.
Oha amına.
Sıradaki. Nere? New York. Yasin sat bakayım kardeşim.
Kanka satacağım iki tane yer var. Senin paranı her türlü ödüyor mu?
Ya, Madrid, Hong Kong.
460 bin ödüyor.
Tamam sattın abi. Evet. YouTube'daki arkadaşlar bu saatten sonra çeviremez. Videoyu da fazla uzun tutmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu tarz içeriklerin devamlı gelmesini
Oğlum videonun sonunu bırak la. Niye kapıyorsun?
Lan bu saatten sonra çevirem bir tane iki tane ev kaldı. Onlar da bir şey değil. Bak azar atayım. Dur bir dakika. Al Hong Kong geldi. Üçüncü vurgunu da yaptık. Oyun bitti herhalde.
İkinci vurgunu yaptı bu arada, bitti.
Oyun bitti. Hadi görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Allah'a emanet olun.
Hı.